Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, sözümü tuttum. Şimdi size tekrardan hem kod paylaşacağım hem de tekrardan hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Şimdi birçok arkadaşım yorumlarda e, kod istiyor. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama şöyle de bir durum söz konusu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kodlar belli bir süre sonra artık inaktif duruma düşüyor. Yani e, vermiş olduğum, daha doğrusu paylaşmış olduğum kod bir işinize yaramıyor. Şimdi ben bugün yine kod paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Ama bir önceki videomda tabii izlediniz mi, izlemediniz mi, detaylı bir şekilde baktınız mı, bakmadınız mı onu bilmiyorum. Ama benim tavsiyem, eğer ki kod gittiyse, çünkü müsait olamıyorum vesaire, işte kodu hemen hızlıca paylaşamıyorum veyahut da benim kendi ayarlarımı tekrardan bozup kod paylaşıp size vermem gerekiyor ki e, yeni kodu aktif etsin. Yani ben kodu bozmadığım sürece, aynı kod, aynı hassasiyetlerde değişiklik yapmadığım sürece bana zaten yeni bir kod paylaşımı vermiyor arkadaşlar. Hani bir düşürüp bir yükseltip vermemin de sizler için bir manası yok. Bu sefer ayarlarda kayma olacak. O yüzden de dediğim gibi naçizane tavsiyem, bu videoyu izleyin. Ayarlar bölümünden ben zaten hassasiyet ayarlarımı sizinle paylaşacağım. Hızlı hızlı geçeceğim. Yaptığım bütün silahların, ki zaten sizin kendinize göre bir hassasiyet ayarınız mutlaka vardır. Ee, onlarda ufak tefek değişiklikler yaparak siz de zaten nihai sonuca ulaşacağınızı ben inanıyorum. Zaten öyle atla deve bir şey değil arkadaşlar. Hani bu biraz da bilek işi. Yani e, bir hassasiyeti oturtturup o hassasiyette ilerlemenizi tavsiye ederim. Hani sürekli kod değiştirmek, hassasiyet değiştirmek vesaire, işte aa işte Ahmet'te bir kod varmış, dur onu bir deneyeyim. İşte Mehmet'te bir kod varmış, dur onu da deneyeyim dediğiniz zaman her şey çorba oluyor arkadaşlar. Yani o yüzden sizin kendinize bir hassasiyet belirleyip o hassasiyete alışmanız gerekiyor ki bu işte daha ileri seviyelere kendinizi taşıyın. Ee, ben bu oyuna ilk başladığımda ondan bundan hassasiyet alıyordum ki kod, o zaman ben bu oyuna başladığımda öyle kod paylaşımı vesaire yoktu. O yüzden ee, hep böyle hassasiyeti ondan bundan işte ekran verdirttiriyorduk, paylaşıyorduk. Oradan bir buradan bir şekilde kendimize bir şekil uydurmaya çalışıyorduk. Ama o işin öyle olmadığını ben anladım arkadaşlar. En sonunda bir gün kalktım, kendim bütün hassasiyetlerimi yaptım, ayarladım. Hatta bu silahları işte tek tek e, gelen hassasiyet ayarlarıyla birlikte çok muazzam bütün silahların kendisine göre bütün hassasiyet ayarlarını yaptım ve şu anda gerçekten de çok mutluyum bu konuda. O yüzden dediğim gibi siz de kendinizi bir ayara alıştırın ve o ayardan devam edin. Şimdi arkadaşlar hiç daha lafı fazla uzatmadan ben şöyle yapacağım. Önce ayarlara tıklayalım. Hassasiyet diyelim. Ee, burada ben yine bir iki ufak ayarlama yaptım. Son güncel hassasiyetlerle beraber.
Ee, buradaki gördüğünüz gibi bütün silahların keskin nişancı, nişancı tüfeği, hafif makineli, pompalı, makin, pompalı da hiçbir şey yapmadım. Makineli, tabanca, onda da hiçbir şey yok. Yakın dövüş vesaire, diğerleri de hiçbir şey yok. Özellikle bizim işimiz zaten nedir? Otomatik silahlar. Şimdi burada ben en çok kullandığım silahların zaten hani ayarlamalarını yaptım. Diğerlerinde zaten çok bir şey yok. Aslında bu M dört yüz on altı ve A U G gibi silahlarla normalde beş elli altı atan silahların ayarlarını aynı yapabilirsiniz. Denersiniz. Baktınız ki işte çok fazla e, bilekten fazla çekmeniz gerekiyor. İşte ona göre biraz arttırırsınız. Baktınız ki hani çekiyorsunuz ve çok aşağı iniyor mouse'unuz veya işte hassasiyette bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Birazcık daha düşürürsünüz. Ondan sonra yanında da hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Şimdi ben bunu buluta yükle diyorum arkadaşlar ve tamam diyorum. Şimdi burayı isterseniz kayıt altına alın diyeceğim ama bu tabi belli bir süre olacak. Hani videoyu ben paylaştıktan aşağı yukarı bir hafta sonra bu gidecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, şimdi bulut yönetimi diyorum. Bulutta paylaş diyorum ve kodumuz burada arkadaşlar. yetmiş üç yirmi bir, elli üç yetmiş yedi, doksan üç elli dokuz, yirmi bir otuz altı ve dört yüz kırk dört. Kopyala ve paylaş dedikten sonra ben bunu sizinle zaten videonun altında açıklama bölümünde mutlaka yazacağım. Oradan da alırsınız. Ama dediğim gibi çok hızlı bir şekilde size birkaç tane silahın sadece hızlıca ayarlarını göstereceğim. Onları zaten genel diğer ayarlar, yani diğer silahlara daha doğrusu ayar yaptığınız zaman üç aşağı beş yukarı birbirini destekliyor. Sadece ağır makinelerde birazcık tepme fazla olduğu için onda biraz belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu da işte iki arttırma, iki düşürme, üç düşürme veya üç arttırma gibi kendi bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kamera hassasiyetini geçiyoruz. Üçüncü şahıs dürbünsüz, lazer üç x, sağ tarafında birinci dürbünsüz iki x. Bu arada ben birinci şahıs hiç kullanmıyorum. Hiç birinci şahsa geçmiyorum arkadaşlar. dört x ve altı x var. Jiroskop hassasiyetimiz hiçbir şekilde zaten bizde emülatörlerde biliyorsunuz işe yaramıyor. Burada benim size tavsiye edeceğim tek şey yukarıda yapmış olduğunuz ayar. Yani biliyorsunuz ki e, atıyorum lazerden örnek veriyorum. Lazer on beş, aşağıda lazer mesela dokuz. Buradaki aradaki fark ne? Ateş etme animasyon hassasiyeti nedir? Basıp da ateş etmeye başladığımızdaki o dürbünün hareket hızı. Bir üstteki de lazer holografik nişan yardımcıları da şudur. E, bunda dürbünü açtınız ve sağ sol yapıyorsunuz ancak ateş etmiyorsunuz. O hızdır arkadaşlar. Hani siz kısa mesafelerle daha hızlı hareket edip düşmanı görmek istiyorsanız bunu yüksek tutabilirsiniz. E, aşağıdaki lazeri de ateş ederkenki hassasiyeti olacağı için ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama benim naçizane tavsiyem şu. E, düşmanı zaten lazerle vesaireyle veya üç x ile zaten görme şansınız yok. Hani bileğinizi dediğim gibi biraz alıştırın ve alt bu ateş etme animasyon hassasiyetiyle normal kamera hassasiyetini mümkün mertebe eşit tutmaya çalışın arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şundan dolayı e, daha kombin çalıştığını düşünüyorum. Yani mesela atıyorum üç x'te e, işte burada dört, burada da dört. Yani bunu beş yaptığım zaman veya altı yaptığım zaman, hani sadece dürbünü açıp sağ sol yaptığım zaman ateş etmeye başladığımda sanki ilk atışlarda sapıtıyor gibi hissediyorum. O yüzden mümkün mertebe yine söylüyorum, alttaki ateş etme animasyonla yukarıdaki üçüncü şahıs dürbünsüz diyoruz. Kamera hassasiyeti mümkün mertebe eşit olsun arkadaşlar. Dediğim gibi M yedi yüz altmış ikide de üç aşağı beş yukarı zaten hassasiyetlerim aynı. Gördüğünüz gibi. A K M hakeza. Bu arada A K M'nin ayarları gerçekten güzeldir arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Buradan e, mutlaka bu ayarları yapın bence. Groza, Groza'da da iyi. Zaten A K M ile Groza üç aşağı beş yukarı e, hassasiyet ayarları aynı ve güzel, başarılı. Yani ben seviyorum en azından. İlla ki biraz sağ sol hani kayma oluyor ama o da bileğiniz alıştıktan sonra daha minimalize bir hale gelecektir diye düşünüyorum. A U G, A U G'un bu arada e, önceleri daha güzel sprey atıyordu. Çok daha düzgün spreyler gidiyordu. Şu anda onun hassasiyetinde biraz saçmalık var. Eski ayarlarım duruyor ama e, nedense daha fazla dağılıyor gibi hissediyorum. Hatta bilekten biraz daha fazla çekiyorum. Önceden bu kadar yoktu. Ne oldu bilmiyorum ama onun hassasiyetinde bir saçmalık olmuş. Ona göre ben yine ayarladım tabii de o şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi ee, çok fazla zaten hani hafif makineli kullanıyorsunuzdur. Onları da dediğim gibi kendi bileğinize göre ve deneme yanılma yöntemiyle ayarlayın derim arkadaşlar. Ama en belirgin ve hepimizin en çok kullandığı silahlar burada yer alan silahlar. Ana silahlarımız en azından. M dört yüz on altı, yedi altmış iki, A K M, Groza, ondan sonra A U G, Scar L. Scar L de hakeza zaten M dört ile aşağı yukarı aynı hassasiyetler ki aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok bir şey fark etmiyor yani ultra bir fark olmuyor arada. Ona da alışırsınız kullana kullana. Keskin nişancıya gerek yok. Nişancı tüfekleri var. V S S, M K on dört, S K S, S L R. Bu arada e, S K S ile ilgili ayrıca bir hassasiyet videosu yapacağım. Yani isteyen arkadaşlarımız, arkadaşlarımız olmuştu. E, ya S K S'nin dedi hani detaylı bir paylaşımını yapmadın, yapar mısın gibi bir istek olmuştu. Onu da inşallah <laughs> fırsat bulduğumda yapacağım. Bu arada gün içerisinde çalıştığımız için çok fazla bir vaktim olmuyor arkadaşlar. Ee, o yüzden imkan buldukça sizlere bu videoları çıkartmaya çalışıyorum. Dediğim gibi hafif makinelerde en çok kullanılan U M P, isterseniz hani e, kod eğer geçerliliğini yitirmişse buradan direkt üçüncü şahıs, lazer, üç x dürbün, altı x dürbün, sağ tarafında iki x birinci şahıs ve dört x'in hassasiyetlerini görüyorsunuz. Kamera hassasiyeti. Ateş etme animasyon hassasiyetlerimiz de bu şekilde.
Buradan bu kodları girerek siz de güzel işler çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ya Bizon, Uzi vesaire bunlar e, dediğim gibi güzel silahlar. Oyun içerisinde ilk elimize gelen neredeyse silahlardan birileri. O yüzden e, bunların hassasiyetleri gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ama dediğim gibi bizim en çok kullandığımız silahlar otomatik silahlar olduğu için bunların e, hassasiyetleri bizlere daha önemli. Bu videoyu çok fazla uzun tutmaya gerek yok. Ben sadece sözümü yerine getirmek için bu videoyu çektim arkadaşlar. Kodu da zaten biliyorsunuz, dediğim gibi açıklama bölümünde paylaşacağım. Ee, ama dediğim gibi yine tekrar <laughs> ediyorum. Ee, kodun süresi dolduysa naçizane tavsiyem birazcık zamanınızı ayırıp bu kodları buradan görüp, ki dediğim gibi zaten siz de gördüğünüz video içerisinde hani birbiriyle çok yakın. Ayarlar gerçekten birbirine çok yakın. O şekilde bir ayarlarınızı gerçekleştirip siz de çiçek gibi spreyler atabilirsiniz. Yani çok örneklendirmeye gerek yok. Önceki zaten videolarda biliyorsunuz. Hani bu arada fark ettiyseniz ne kadar spreyi uzatırsanız o kadar dağılıyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Bizim olayımız zaten ilk üç beş mermi. Yani hadi bilemediğiniz on mermi. Çünkü on mermide hani adama sıktınız, canını azalttınız vesaire, şudur budur veya bayarsınız. Hani H S'yi yapıştırdığınız zaman zaten adam bayılacaktır. Mesela buradan, bu arada açılar çok önemli. Ateş ettiğiniz açı çok önemli. Nereden aim koyup attığınız çok önemli. Gördüğünüz gibi yani hedeften neredeyse e, mermiler hep yerini buluyor arkadaşlar. Body birazcık üstten alırsanız H S, yani dediğim gibi bunlara da çalışmanız lazım arkadaşlar. Yani eğitim sahasına girip orada veya burada da yapabilirsiniz. Zaten üç tane dört tane mermi de direkt H S'ye gidiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu arada bilekten çekeceksiniz arkadaşlar. Hani ben işte mouse'a dümdüz bastım, bak görüyorsunuz. Yukarı doğru gidiyor. Hani ben onu bilekten çekiyorum arkadaşlar. Hani bilekten çekmeme gibi bir durum söz konusu değil. Hani şey zannetmeyin. Abi bu adam makro mu kullanıyor işte böyle dağılmıyor, topluyor kendini falan. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Ee, hesabım çıtır da olsa dolu. Hani öyle çok aşırı derecede boş bir hesabım yok. Ha, çok mu dolu? Hayır, çok dolu değil. Ama kendime göre e, çıtır bir hesabım olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani ben bu hesabı riske atmam. Ayrıca hani YouTube'a içerik üretiyoruz arkadaşlar. Hani tamam böyle çok ultra bir belki takipçim yok, bir şeyim yok ama e, zaman içerisinde ben onun da çoğalacağını, e, değerli arkadaşlar ve kardeşlerimin buraya geleceğine inanıyorum. O yüzden ben böyle bir şey yapmam arkadaşlar. Bir kere hakka girmektir bu. Hani karşındaki insanın hakkına girmektir. Yani Ne gerek var abi? Hani hile yok. Adamı gördüm. Adam orada. Ha bak burada, şurada bilmem ne. Hani ben özellikle bizim klandaki arkadaşlarımıza ben özellikle hani tembihliyorum. Sakın ha sakın. Hani makroydu vesaireydi, şuydu buydu kullanmayın abi. Hani bir adımız çıkmasın. Ben sevmiyorum. Öyle bir muhabbete girmeyi hiç de istemiyorum. O yüzden dediğim gibi hiç kurmadım. Kurmam da ha dediğim gibi yeter abi. Ben bileğim kadar atabileyim. Benim için gerisi önemli değil. Ki spreyler gayet de güzel. Bu arada ben hiç ısınmadım arkadaşlar. Hani direkt videoya geldim, işten oturdum ve size bu videoyu çekiyorum. O yüzden <laughs> birazcık sapıtmalar daha fazla şu anda. Birkaç el attıktan sonra, ettikten sonra, el ısındıktan sonra daha güzel gidiyor bu spreyler. Hani bu en azından sağa sola bu dağılmalar daha aza iniyor. Çünkü oyun içerisinde biraz daha alışıyoruz. A U G'da gördüğünüz, demin gösterdim, hani dikkatinizi çekmiştir belki. A U G'da birazcık fazla dağılıyor ama üç x'in biraz daha derli toplu. Dediğim gibi arkadaşlar bileğiniz alışacak buna. Oyun içerisinde illaki alıştıracaksınız bunları. Yani ondan sebep hiç kasmanıza gerek yok. İllaki oturacak. İllaki oynuyor oynuyor hassasiyetleri konuşamadım. Hassasiyetleri tutturacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu çok da fazla uzun tutmaya gerek yok. Ben sözümde durdum. Siz benden istediniz. Ben de size yardımcı olmaya çalıştım. Eğer kanala ilk defa geldiyseniz abone olup beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Zaten abone olan arkadaşlarıma da videoyu izledikleri ve bu video için beğeniye tıkladıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.